To be keeping possession for now.
Akgün'dü galiba ya. Tam da hakim değilim Galatasaray'ın. İşte Osimhen'le harika bir çalım yaptık.
Oh,
Harika bir çalım.
oh, well, that's gonna wake up the crowd. Some people were still outside the venue, not even gotten into their
Bu şekilde bir challenge uydurduk.
They're finding themselves in a dangerous spot.
Sane harika geçti Sane ve Sane ile iki sıfır yakalıyoruz.
Oh, it was beautifully taken, and now you can feel the happy face of
Leroy Sane. Muçi. Muçi. Visca. Edin Visca golü atıyor. iki bir.
they get one back.
To be patient with possession.
Ahí está, le pegó.
Sane.
What a goal! You can put him
Scoop flick yaptı ve golünü atıyor Sane.
straight into the best goals Hall of Fame.
Şöyle giderken D üçe basıyorsunuz.
There goes the ball flying into the box.
Top kornere gidiyor. Olamaz. Golü yiyoruz. bir dakika kırk yedi saniye kala. Evet yaptık. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki challenge'da farklı skill seri yapacağız dostlar. Destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geri dönüşünüz çok önemli. Yorumlar kısmından bekliyorum dostlar. Bir sonraki challenge videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.